Uzun yol şoförlüğü yapan Süleyman ve İbrahim Kalyon kardeşler iki bin yirmi ikide büyük bir yatırım yaparak tır aldı. Amaçları işlerini büyütmekti tabii ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Sıfır aldıkları araç sürekli arıza verince bırakın yeni iş almayı, hali hazırda yaptıkları işleri bile kaybetmeye başladılar. Değişim için başvurdukları firmadan da olumsuz tepki alınca bakın ne yaptılar.
Şanzıman arızası, direksiyon arızası, arabada çekiş düşüklüğü, turbo değişti, E G R sistemi değişti. E, arabanın içindeki sesleri kesebilmek için körükleri tekrar burçlarını muşlarını değiştirdiler.
Liste uzayıp gidiyor. İki yıl önce sıfır olarak aldıkları araç neredeyse yük taşımaktan çok servise gitti. Kesin çözüm arayışlarına cevap bulamayan abi kardeş çözümü tırı pankartlarla kaplamakta buldu.
Şu ana kadar on beş kere falan yolda kaldık. Şu an arızalar devam ediyor.
Abi kardeş iki yıl önce bu tırı yük taşımak için satın aldı ancak aldıkları alacaklarına pişman oldular. Çünkü tır adeta servisten çıkmıyor. Ne başkaları iş verir oldu ne de onlar işe çıkmak ister oldu. Çünkü yolda kalma korkuları var.
İş alamıyoruz. Maddi manevi her türlü kaybımız var. İsim hakkımız zedelendi. Ve araç hala hazırda şu anda çalışmıyor. Çalışsa bile yolda arıza veriyor ve devamlılık sağlayamıyor araç. O yüzden korkarak işe bile gidemiyoruz şu anda.
Yük alıyoruz, yük, adamın yükünü teslim edemiyoruz. Oradan şikayet alıyoruz. Benim yüküm bir daha getirme, gitmeyin yüklemeye çünkü benim malım acil gitmesi gerekiyor diyor. sıfır üç sıfır beş iki bin yirmi üç Direksiyonu sağa çeviriyorum. Bıraktığım zaman kendi kendine toplamıyor. Görüyorsunuz.
Sunroof da adeta yağmur çeker gibi bir hal almış. Ne oldu o zaman?
İlk yağmura yakalandığımızda bir su alma vardı, damlatma. Onarıp yerine taktılar. Sonra şiddetli bir yağmur yağdı. Baktım arabanın içi göl oldu. Göğüs komple su içinde gene.
O tır adeta başlarına dert oldu. Almanya'daki patrona kadar ulaştılar ama değişim talepleri bir türlü kabul görmedi. Firma sadece parça değişimi yaptı.
Yine fren kontrolü arızası ve şanzıman arızası verdi. Biz bu firmadan bu arabayı aldığımızda tamamen pişmanız.
Talebiniz nedir?
Talebim misliyle değişimi. Yani bir şekilde bizi tatmin etmeleri gerekiyor.
Geçmiyor ekran. Kontağı açtım. Anahtarı göreceğiniz gibi.
Tırcı kardeşler çözümü firmaya dava açmakta buldu. Günlük bunun bu aracın yatması size ne kadara mal oluyor?
yedi bin lirayla on iki bin lira arası, belki de yirmi bin lira arası alacağımız işe göre değişiyor.